Gözlerin vardı, ırmaklara, suya, çocuğa ve masumluğa dalan. Kıpır kıpır bir kalbi çağıran dudakların, sevda türküsünü mırıldanan dilin, damağın. Hepsi mi körelir bu gökyüzü altında? Hangi çirkef sular aktı üstünüze? Ağlarım, bir soykırım bu. Gözlerin suskun ve boşluğa dalmış. Dudakların, dilin, damağın küsmüş aşkın taze baharına ki hep taze kalacaktı. Ağlarım sevgilerin asil toprağına. Nice güzellik, neşe ve huzur kök salıp büyüyecekti. Geride sararmış bir örtü yeşili öldürdü. Bulutlar ağladı. Neye yağacaktı? Gözlerin, dudakların, dilin, damağın neden düşman yeryüzüne, tertemiz gönüllere? Senin elinde kırılan şevkini ve yıkılan kaderini yeniden yaratmak. Ağlamayacak hiç kimse. Senin yeniden doğuşunu seyredecek zirve.